Selim mi var? Adını şaplak oyunu koyduğumuz bir oyun var. Normalde adı
Gangster'le koydum bu arada.
Gangster.
Bir tane tamirci var, ona götüreceğiz sizi. Arabaya şaplak atıyor, sonra diyor ki tamam tamam, bunu bu kadar satarsan bana bu kadar lira verin diyor.
<laughs>
Ama biz ona beş para etmezdi diyor.
Evet. Nedeni kısaca ilk başta vuruyor bu beş para etmez lan diyor. Az önce motosiklet maviydi. Turbo.
Turbo turbo.
Kırmızı. <laughs> Bu oyun biraz komik.
Evet, çıktı.
Beş para
Nerede şu? Buralarda da değil. İlk önce işaretleyelim de bizi götürsün. Nerede? Heh. Tamam, oku takip edelim.
Yavru var. Bok yapabilirim. Güzel. Kanka arkadan müzik açayım mı?
Aç.
Ne müziği açayım?
Umurumda değil. Bakın.
Ne müziği açayım lan?
Dur. Park. Bakın.
OMG, this bad boy can fit some dead memes in it.
<laughs> 50 liraya satarım. Sat abi gitsin.
Paramız doluyor.
Can.
Efendim.
Ne müziği açayım?
Ya boş ver.
İstediğini istediğini.
Adama tank bile götürüyoruz. Adam içine girip bakıyor.
Dur, açma, telif yeriz.
Yok kanka.
Adama tank götürüyoruz, içine giriyor bakıyor. Bu arada reklam çıkacak, bu yüzden kesiyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Tank getirdik, şimdi bunu satacağız.
Evet. Adam beş para etmezce götürüyoruz bunu. İçine giriyor bakıyor. Diyor ki beş para etmez bu diyor.
<laughs>
O kadar kötü bir adam yani.
Biz de neden tankı satıyoruz artık?
OMG, this bad boy can fit some dudes in it.
Şu araba fırladı da ona giriyoruz. Tekerlekleri
Ördek arabasına bindim. Ördek arabasına bindik. Ördek arabasını satacağız şimdi.
Ama turbo ilk önce onu deneyelim. Minik.
İnşallah turbo bitmez. Yoksa yolda kaldık. Bitti. Turbo bitti. Geçmiş olsun. Bunu da kaldırırız. Sözünü hiç düzelmedim. Oğlum dursana. Şaplaklayalım bu arabayı. <laughs> Ay cama şuraya gir. Hani orada bir oyun vardı ya, orayı da gösterelim.
Selim dur. Göstereceğim de bakalım bomba patlattığımız arabaya ne olmuş. Yok artık. Bu arabanın ne özelliği var?
Cama hadi git ay neydi?
Araba patladı.
Bowlingçi.
Lan! Lan polis geldi arkadaşlar, keseceğiz biz.
Evet. Çabuk gel.
Arkadaşlar reklam çıktıysa pardon.
Hayır.
Arkadaşlar çok pardon. Reklam.
Ay,
Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz derken biri polis bizi öldürdü.
öldük.
Au. Ya keşke parayı vermesek.
Camı bak.
Selim ben devam etsem ya, sonuçta benim kanalım.
Ha, neden şey sarıyor?
Selim müzik kutusunu al, belki dans etmeye devam eder.
Bunu mu?
Onu değil, şuradaki müzik kutusu.
<laughs> Nasıl kaçıyorlar görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Alamıyor, alamıyor.
Ne güzel
Eve götürürdük. Arkadaşlar polis dans eder. Kaldırımda dans ediyor. Bir de bana bakıyor. Beş para etmezdi nerede? Camotu beş para etmez diyor. Ay çok komik ama. Arkadaşlar burada oynanılabiliyor. Bir de futbol topuyla atıyoruz. Futbol topuyla attık. Yani şey topuyla değil, bowling topuyla değil. Ama şeyi gösteriyor, bowling yerini gösteriyor. Futbol topuyla atıyoruz arkadaşlar. <laughs> Neyse Canım sen at birazcık. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi
Tank sipariş edeceğim. Kaç dakika olmuş video?
Evet arkadaşlar, küçük bir hata oldu. Ondan o videoyu kestik, kapattık. Ondan sonra bir araç aldık.
Ama bir dakikaya video zaten bitmiş olur çünkü 10 dakika oldu.
Evet,
10 dakikalık video çekebiliyoruz. Hapis de lazım bize. Oo. Yoksa sıkılırsınız.
Bu hafif arabada mı böyle?
Bu dönmeli değil.
Ama kendi kaydırıcısı var. Haydi.
Bitirdi oyunu.
Turbo bitti ya.
Beş para etmezdi.
Götürek. Selim her şeyde beş para etmez diye götürüyoruz. Biraz şehirde de olalım. Dakika 8'di, dakika 9 oldu.
Sen eğleniyorsun sonuçta değil mi?
İyi tamam. Selim arabadan fırlayalım mı? Kemeri çıkartıp fren. Ay.
Araba da fırladı.
Köprüden geçti o çünkü. Lan araba bozulmasın. Araba bozulmasın.
Araba bükülüyor.
<laughs>
Beş para etmezce haklı olacak lan bu.
Daha önce de haklı olmuştu.
Araba büküldü.
<laughs>
Polis geldi galiba.
Yok gelmedi.
Hadi araçlı.
<laughs> Selim aynısını yine yapalım mı?
Ben bakarım.
Bak. Selim köprünün oradaydı. Gitme. Gitme.
Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Şu anda kapatmak var. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bay bay.